İyi günler YouTube takipçi arkadaşlarım, dostlarım. Malum gündem İYİ Parti Vekili Lütfü Türkkan'ın şehit yakınına etmiş olduğu hakaret, küfürler. Cumhurbaşkanımızın bu şahsiyet, bu kişilik hakkındaki söylediklerini dinledim. Bu şahsın ihraç edilmeli ve daha sert yaptırımlar uygulanmalı diye bir söylemine şahit olduk. Bu Cumhurbaşkanımızın, Recep Tayyip Erdoğan Başkanımızın bu söylemine sonuna kadar destekçisiyiz. Daha ciddi yaptırımlar uygulanmalı dediğine sonuna kadar destekçisiyiz. Bu ahlaksız kişiliğin, bu hayasız, edepsiz kişiliğin partisinden, grup başkan vekilliğinden alınması yeterli mi değil mi? Sadece bu gaz alma operasyonu gibidir. Bu şahsiyetin vekilliğinin sonlandırılması ciddi ciddi bir yaptırımla bu şahsın o meclis çatısından uzaklaştırılması gerekiyor. Cumhurbaşkanımızın bu işe bir el atacağını, Cumhurbaşkanımızın bu ahlaksız vekilin ne ile muamele edileceğini ciddi takipçisi olacağına inanıyoruz. Buraya kadar Cumhurbaşkanımızın her söylediğine altına imzamızı atarız, altına ne gerekiyorsa yaparız. Buraya kadar Cumhurbaşkanımız %100 doğru konuşuyor. Fakat bir şeyi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Biz bazı konularda ikircikli oluyoruz. İkircikli oluyoruz. Şimdi bu Lütfü Türkkan denen şahsiyetin, kişiliğin yaptığı bu eylemi, bu ahlaksızlığı partisinde savunanlar var. Bu durumu partisinde savunanların da hangi zihniyete hizmet ettiği zaten belli. Şimdi bu Parti genelde bütün partilerin içerisinde bir vekil veya bir yönetici vasfındaki olan kişilerin bu durumlara düştüğünde partililer tarafında, yöneticiler tarafından sorgulanmadan, araştırılmadan, edilmeden bir savunma mekanizması bütün partilerde var. Bütün partilerde var. Ben şimdi bir olaya değineceğim. Bu söyleyeceklerimden ya Cumhurbaşkanımızın haberi yok, ya Cumhurbaşkanımıza iletilmedi, ya Cumhurbaşkanımıza bu haber esnasında seyredilmedi. Seyrettirilmedi Cumhurbaşkanımıza. Çünkü Cumhurbaşkanımız dünya 5'ten büyüktür diyen bir yiğit adamın yapacağı şey aynı bu Lütfü Türkan'a söylediklerinin aynısı olduğuna kanaat getiriyorum. Bir zamanlar Mersin vekili Zeynep Gül Yılmaz polise hakaret etmişti, küfür etmişti. Şimdi bu Lütfü Türkan'a bu ahlaksız kişiliğe verilen tepki şehit yakını diye. Şimdi bu Zeynep Gül Yılmaz vekilin polise ettiği küfürle eştir. Eşdeğerdir. Ha bu çok dikkate alınması için illa şehit yakını mı olması gerekiyor? Zeynep Gül Yılmaz'ın polise ettiği küfürle Lütfü Türkan'ın ettiği küfür eştir. İkisi de vekil. İkisi de ağıza alınmayacak edepsizce cümleler kurmuştur. İkisine de yapılacak işler, eylemler aynıdır. Ama ben Cumhurbaşkanımızın mensubu olduğum partimin lideri ve gecemizi gündüzümüze katıp da çalıştığımız bir partinin liderinin bu işleri, bu Zeynep Gül Yılmaz'ın yaptığı ahlaksızlığı da gördüğünü sanmıyorum. Böyle kanaat getiriyorum. Çünkü bugün haberlerde Lütfü Türkan için söyledikleriyle aynı bunu yan yana koydum. Şimdi dedim ki benim liderim demek ki bunu görmemiş. Bu benim liderime bu Zeynep Gül Yılmaz'ın polise ettiği hakaret gösterilmemiş dedim kendi kendime. Çünkü Yapacağı işlem belliydi. Anında ihraç ederdi. Anında yaptırım gücünü kullanırdı. Genel Başkanımız, partimizin kurucu lideri Recep Tayyip Erdoğan bu Zeynep Gül Yılmaz konusuna da bir açıklık getirmesini, bunun için de bir yorum yapmasını ben şahsım adına bekliyorum sevgili takipçilerim. Şimdi gelelim Mersin'de son zamanlarda bu saha programları içerisinde farklı farklı bir çalışmalar yapılıyor. Farklı farklı bir programlar yapılıyor. Şimdi birçok siyasileri, Mersin'deki siyasiler, vekiller olsun, meclis üyeleri olsun, il başkanı olsun, ilçe başkanı olsun, il yöneticisi olsun, ilçe yöneticileri olsun, birçoğunu takip ediyoruz. Birçoğunu. Yani bizim işimizin bir parçası. Neden işimizin bir parçası? Ben Mersin'de 5, 6, 7, 8 vekili nasıl çıkarırız düşüncesine her zaman sahip olan birisiyim. Çıkacak benim liderim dünya 5'ten büyüktür diyecek. Ben onun sırtından bir gram yük almak için bir çaba sarf etmeyeceksem bu partinin niye bir neferiyim diyeyim. Bu partiye, bu davaya niye inanmış birisiyim diyeyim. Şimdi şunu dile getirmek istiyorum. Mersin'de Hacı Özkan vekilin üzerine oynanan bir oyun var diye düşünüyorum. Bu benim naçizane kendi fikrim. Bu kanıya nereden vardım? Hacı Özkan vekilimizin birçok programlarının resimlerini hepsine bakıyorum, hepsini takip ediyorum. Yani bir tek Hacı Özkan vekilden dolayı değil, hepsini takip ediyorum. Bakıyorum hepsine. Ali Cumhur'du, işte şu polise hakaret eden Zeynep Gül Yılmaz'dı. Bunların hepsini takip ediyorum. Gün ve gün, yani her an takip ediyorum. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar, ne katkıları var diye. Şimdi Mersin vekili Hacı Özkan son zamanlarda sanki bir oyunun içerisine çekiliyormuş gibi, seçmen tarafından istenmeyen bir adam olması için bir çaba gösteriliyormuş gibi bir kanıya vardım. Buna nereden vardım? Geçenlerde bir program, bir cenaze programındaydı herhalde.
Yan yana durduğu kişiye baktım. Bizim adı çok skandallarla, şaibelerle konuşulan Zafer Şahin Özturan'la yan yana gelmiş bir fotoğrafını gördüm. Aynı karede Akdeniz Belediye Başkanımız Muhammed Mustafa Gültak duruyor. Şimdi Muhammed Mustafa Gültak Başkanımız masanın baş tarafında Hacı Özkan Vekil ile ben çakma dava adamı diyorum Zafer Şahin Özturan için. Ben onun AK Partili olduğuna da inanmıyorum. Çünkü AK Parti'ye en çok zarar verenlerden birisi olduğunu bildiğim için. Zafer Şahin Özturan'la Hacı Özkan Vekil yan yana duruyor. Şimdi bu söylemim içerisinde birçok kişi bunda ne var diyecek. Şimdi Zafer Şahin Özturan denilen şahsiyet belediye başkan yardımcısı iken Hacı Özkan vekilimizle yan yana gelmeye korkan, tırsan bir adamdı. Neden? Şimdi bunu Mersin'de herkes biliyor. Hacı Özkan vekilimizden belediye başkanımız Mustafa Gültak'ın diyaloğunu. O zamanlar Hacı Özkan vekilimizin yanına niye gidip fotoğraf veremiyordun? Niye gidip de yan yana durup da bir şey yapamıyordun? Samimi bir görüntü gösteremiyordun. Ha, zaten şimdi de samimi değilsin. Sen Hacı Özkan vekili kendi sürtüşmene kullanmaya çalışan bir kişiliksin. Mustafa Gültak'la aran iyi olmadığı için Hacı Özkan vekille yan yana durmaya başladın. Ama biz bunu yemeyiz. Bu seçmen, bu Mersin seçmeni bu senin yaptığın oyunu yemez. Zafer Şahin Özturan. Burada Hacı Özkan Vekil'in üzerine oynanan bir oyun. Bu şaibeli kişiliği hangi kişilik program yazdı Hacı Özkan Vekil'in yanına verdi ise AK Parti'ye hizmet eden birisi değil. Değil yani. Biz gözümüzü kulağımızı hiçbir yere kapatmadık. Biz bu partinin içerisinde ne tür fırıldaklıklar döndüğünü her zaman konuşuyoruz. Her zaman konuşuyoruz. Kim AK Partili, kim AKP'li, kim FETÖ'ye hizmet ediyor, kim FETÖ'nün çocuğu, bunu gün be gün her gün takip ediyoruz.
Her gün takip ediyoruz. Siz uyurken biz uyumuyoruz. Bizim derdimiz var. Gelelim başka bir programda şu polisimize küfür eden Zeynep Gül Yılmaz. Bir baktım Hacı Vekilimizin yanına monte etmişler. Bir programa Hacı Vekilimizin yanına koymuşlar. Statta bir maç seyrederken Hacı Vekil'le yan yana sanki orada öyle bir algı yaratılıyor ki vekilimiz sanki Hacı Özkan Vekil'in Zeynep Gül Yılmaz, polise hakaret eden Zeynep Gül Yılmaz vekilim bizim korumamız altında dercesine bir fotoğraf veriliyor, bir şey yapılıyor. Bu programı yazanın, bu programı kim yaptıysa onu da biliyoruz. Onu da biliyorum yani. Siz burada Hacı Özkan Vekil'e bir operasyon çekiyorsunuz. 2023'te bu polise hakaret eden kadın Zeynep Gül Yılmaz %1 milyon vekil olarak listeye giremeyecek. %1 milyon tarih koyun, bu videomu da saklayın. Siz bu şahsiyetin yanında Hacı Özkan Vekili de yemeye çalışıyorsunuz. Başaramayacaksınız. Başaramayacaksınız, başaramayacaksınız. Bütün oyunlarınız başınıza yıkılacak. Çünkü kimi 2023'te hangi iş adamını ve kimleri vekillikte görmek istediğinizi şimdiden listelerinize yazdınız. Şimdiden kulis yapmaya başladınız. Biz Mersin seçmeni olarak Hacı Özkan Vekili size yedirmeyeceğiz. Sizin oyunlarınızı bozacağız. Her gün her yaptığınızı takip ediyoruz. Dediğimiz gibi Cumhurbaşkanımızın, parti liderimizin dünya beşten büyüktür diyen bir yiğit adamın bu Zeynep polise hakaret eden, polise küfür eden ve polisin şahsından özür dilemeyen bu Zeynep Gül Yılmaz vekilin de hakkındaki de düşünceleri de öğrenmek istiyoruz. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.